Baki abimi de yanımıza aldık. Emine ablam da burada. Arka tarafta tüten gördüğünüz e, üzere bir e, şeyimiz var, güvecimiz var. Ne yapacaksın Emine abla bana?
Kuru fasulye.
<gasps> Yani odun ateşinde kuru fasulye yapacak.
Evet.
Neler malzemeleri, neyle yapacaksın bana kuru fasulyeyi?
Zeytinyağlı kuru fasulye. Fasulye.
Zeytinyağlı, etli değil.
Zeytinyağlı. Yok, etli değil.
Ha, zeytinyağlı yapıp buranın zeytinyağı mı?
Zeytinyağlı. Hı hı. Naneli, buranın zeytinyağısı, buranın fasulyesi.
Özel. Nane de var orada.
Nane bizim, soğan bizim, hepsi salçamız.
Bir de orada bir acı biber görüyorum ki rengi diyor ki beni yiyen koşar.
Acı biber. Yaz.
Buraları böyle koşa koşa gider diyor.
Evet.
Buranın fasulyesi mi peki?
Buranın fasulyesi.
Özel.
Hı hı.
Benim benim yetiştirdim. Evet.
Eşim ekli.
Öyle mi? Siz toprakla da uğraşıyorsunuz.
Tabii, evet, tabii emekliyim. Burada herkes kendi ihtiyacına kadar kuru fasulyemizi çıkarıyoruz.
Her şey ekiyoruz biz.
Ne güzel. Başka neler var Baki abi?
Salçalık domatesimizi yapıyoruz.
Oh.
Pekmezimizi yapıyoruz yapıncak üzümünden.
Ay mis. Mis.
Sarmalık yapraklarımız oluyor.
Yapıncak üzümünden.
Yapıncak üzümünden tabii.
Ha, ilk kez duydum.
Daha bu Selanik'ten daha bin dokuz yüz yirmi dörtte geldiklerinde bu bağlar burada varmış.
Harika yılların.
Evet, ondan pekmezimizi yapıyoruz.
Oh mis.
Ee, sirkemizi yapıyoruz ondan.
Sirke de var, evet, gördüm yollarda.
Evet, salamura yaprağımızı kuruyoruz.
Harika.
Yani salça.
Vallahi ben ilk kez ilk kez e, kuru fasulyeyi zeytinyağlı ve naneli göreceğim. Evet. O zaman Emine abla hadi sen bize bir yapıver, çaylarımızı da içelim bir yandan.
Tamam. Tamam. Açayım kapağını.
Hah, güvecimiz de güzelmiş.
Zeytinyağımı döktüm oraya.
Sen bir parça zeytinyağı döktün.
Döktüm.
Şimdi soğanla.
Isınsın diye. Şimdi soğanı döktüm.
Evet, soğanla o kırmızı biber var ya, o acısı acısı. Ay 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 ay.
Soğanı biraz kavururuz.
Hı hı. Soğanı kavrulacak.
Soğandan sonra salçayı.
Tamam. Hadi onu da atalım. Bu salça senin salça tabii.
Bu bizim salçamız.
Belli, renginden belli zaten, mis gibi.
Kırmızı toz biber atarız.
Tamam. Kırmızı toz biberini koydun.
Fasulyeyi koydum.
Fasulyeler de girdi.
Karıştıralım biraz.
Tamamdır.
Tuz attık.
Tuzunu koyuyorsun. Odun ateşinde var ya, mis gibi olur bu. Ağır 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 güvecin içinde.
Evet. Şimdi güğüm de burada, sıcak su koyacağız, ilave edeceğiz içine. Fasulyemiz pişecek.
Fasulye pişecek ama benim gözler gitti. <laughs> Şimdi suyunu mu ilave edeceğiz?
Suyunu ilave edeceğiz, pişecek şimdi.
Haydi bakayım Emine ablam, hadi suyunu ilave ediver.
Bir suyunu da güğümden sıcak su.
Sıcak suyumuz da güğümde, işte böyle odun ateşi olunca her bir şey hazırda.
Tamam. Hazır. Bu şimdi pişsin.
Ne kadar da pişer odun ateşinde?
Bizim pisi o da burada bir saatte pişer.
Bir saatte fokur fokur, bir de güvecin içinde mis gibi olur.
Böyle kaparız. Sonra nanesini atarız.
Finalde mi nane?
Evet.
Ha, en sonunda nanesini atıyorsun ve hazır pişti.
Evet. Heh, piştikte pişmek üzereyken Atıyoruz nanesini, kapatıyoruz.
Ha.
Onunla naneli de biraz pişiyor, tamam.
Tamam, birazcık ama fokur diyecek. Önce bir şöyle birazcık o şeyler, fasulyeler.
Evet, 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 evet.
Önceden ıslatmış mıydın fasulyeleri?
Yok. Bizim köy fasulyesini ıslatmıyoruz biz.
Öyle mi?
Burada koyuyoruz aynı yaptığım gibi her şeyini.
Hı hı.
Bir saatte pişiyor burada.
Aa, müthiş. Önceden hani ıslatılır ya şeyi alınsın diye.
Odun ateşi. Yok, hiç, hiç ıslatmayız biz.
Ah ne güzel vallahi.
Kendimizinkiler pişiyor. Çünkü hiç gerek yok. Gülen bile gördü piştiğini.
Pişti ya, yiyen yedi biliyorlar pişmiş.
Ha, pişmiş de var orada.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, hatırlıyor musunuz ilk zamanlarınızı?
Hmm.
Burada evlendiniz değil mi?
Burada, burada.
Biraz böyle hani geleneksel olan kısımlarına girmek istiyorum. Düğününüz geleneksel bir düğün müydü? Köy düğünü müydü?
Köy düğünü işte burada oldu. İki gün iki gece düğün.
Burada.
Burada bahçede.
Burada cumadan pazara kadar e, çok kalabalık.
Kaç kişi vardı tahminen mesela?
O zaman seksen üçte burası yüz elli haneydi.
Duyan geldi.
yüz elli hane sade köyde var kalan.
Oo. Hepsi gelmiştir.
Herkes. Kazanlarda fasulyeler kaynıyor. Helvalar yapılıyor, irmik helvaları.
Allah!
Tabii keşkek yapılıyor.
Ne güzel.
Onlar yapılıyor.
Bir de şimdi burada vur patlasın, çal oynasın.
Evet, evet.
Öyle tabii o.
Değil mi? Ne çalmıştı mesela müzik, ne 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 gelmişti? Canlı müzik var mıydı?
Hayır öyle bir şey. Davul, davul zurna
Davul zurna.
Heh, onu diyecektim.
önce.
Davul zurna çalıyor değil mi burada?
Da, davul zurna, tabii davul zurna. İşte Tekirdağ havaları. E, oralar tabii.
Ya dokuz sekizlikler attırdınız göbecikleri tabii be ya.
<laughs> Evet, evet. İşte karşılamalar, şeyler.
Vallahi mis gibi.
Bayağı.
Kaldı mı o düğünler şimdi?
Yok.
Şimdi o şekilde oldu. Daha önce Rumlardan kalan mağazalarımızda kadınların ayrıydı yerleri.
Hı hı. Hı hı.
Erkeklerin ayrı köy meydanında.
Hı hı.
Kadınlara ince çalgı, erkeklere davul zurna. Biz ayrı, köy kadınları ayrı ayrı o şekilde oluyordu.
Ayrı ayrı eğleniyorlardı. Aa.
Eğlence ayrı ayrı tabii olur.
E, öyleydi yani. Öyle bir yerde kadın erkekli düğün olmuyordu yani.
Ha. Olmuyordu.
Kadınların toplandığı yer ayrı.
Hmm, anladım. Anladım. Sonra ama gelini alıp devam ediyordunuz yolunuza.
Tabii tabii. Tabii.
En sonunda finalde pazar akşamı gelin alıyordunuz herhalde.
E, tabii tabii tabii.
Tabii öyle.
Pazar akşamı alınıyordu.
Yani.
Alaylar yapılıyordu. Ata bindiriliyordu.
Ha, bindin mi kız ata?
Ha yok.
Niye ata bindirmedik kadını?
Şimdi biz kaç kaç arabaya
Arabaya bindik ya.
Araba... <laughs>
Arabaya bindik, denize gittik ya. Alay oldu ya. Denize gittik.
Aa, denizlere gidilmiş, alaylar çekilmiş.
<laughs>
Ata ne gerek var?
At, ata binil, gelin ata binen bir önceymiş, o nerede öyle bir şey.
Öncedenmiş, o eskisiymiş. seksen üçte mi evlendiniz?
Evet.
seksen üçte.
seksen üçte maşallah. Ben de seksen ikiliyim. Yani benden bir yaş büyük evliliğiniz.
seksen dört işte oğlan, bizim oğlum seksen dörtlü.
Şey, bir yaş küçük. Maşallah, Allah bağışlasın.
Kız da, kızım da var seksen dokuzlu.
Maşallah. Efendim işte burada da e, gelenekler, görenekler bu şekildeymiş.
İşte öyle.
E,